Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane transfer haberi vereceğim. İkisi Fenerbahçe Kulübü ile alakalı, biri de Galatasaray Kulübü ile alakalı. Hadi gelin videoya geçelim. Fenerbahçe uzun zamandır iki oyuncuyla ilgileniyordu arkadaşlar. Bu iki oyuncu da Paris Saint Germain forması giyen Milan Skriniar ve Marco Asensio. Bildiğiniz üzere İspanyol oyuncu Marco Asensio Fenerbahçe ile anlaşmış durumda şu an. Aynı zamanda geçen sene Fenerbahçe formasını terleten Milan Skriniar da Fenerbahçe'ye tekrardan anlaşma sağlandı arkadaşlar. Bunun yanı sıra Galatasaray'da da 85 milyon euroluk Victor Oshimen, uzun zamandır ilgileniyordu Galatasaray bu Victor Osimhen'le. 85 milyonluk bir anlaşma sağlandı arkadaşlar. Ondan hariç iki takımın da ilgilendiği oyuncular var. Şu an Fenerbahçe'de orta saha oyuncusu olarak Hakan Çalhanoğlu'nun peşine düştü. Ve Galatasaray'da da kaleci arayışlarında Ederson'la görüşmeler sağlanıyor ve aynı zamanda Fenerbahçe'de de Hakan Çalhanoğlu ile ilgili görüşmeler sağlanıyor. Ama Fenerbahçe'nin bu transferi gerçekleştirmek için Amrabat'ı satması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu büyük çaplı Milan kulübünde oynayan Hakan Çalhanoğlu'nun bonservisinin yüksek olması nedeniyle Fenerbahçe'nin bir oyuncusundan vazgeçmesi gerek. Zaten geçen sene de pek verim alamamıştı bildiğiniz gibi Amrabat'tan Fenerbahçe. Onu yani Amrabat giderse Hakan Çalhanoğlu yeşil ışıkları yakabilir Fenerbahçe'ye. Ve bu oyuncunun gelmesi de güzel olur Fenerbahçe adına. Fenerbahçe hazırlık maçının ilk maçında Fatih Karagümrük'le karşılaşmıştı.
Bu maçta Anderson Talisca sakatlanmıştı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ve sakatlığı da ciddiymiş arkadaşlar. 1-2 ay boyunca Fenerbahçe forması ve sahalardan uzak kalacak Anderson Talisca arkadaşlar. Fenerbahçe ile ilgili video. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.